Sadece yirmi dolar hediye vererek kırk bin dolar hediye kazanmak ister miydin? Kim istemez ki? O zaman bu videoyu sonuna kadar atlamadan izle.
Der Beat geht babam babam, beste Ware aus Amsterdam. Easy easy, tamam tamam.
Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Fevzi Demircan. Bugün sizlere Dari Poluchay adında güzel bir hediyeleşme sisteminden bahsedeceğim. Dari Poluchay nedir? Dari Poluchay sistemi nasıl işler? Ne kadar para yatırıp ne kadar çekmemiz gerekir? Net bir şekilde hepsini anlatacağım. Dilerseniz videomuza başlayalım. Dostlarım, başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve aklınıza bir soru takılırsa yorumlara yazmayı sakın unutmayın. O zaman hemen başlayalım.
Der Beat geht babam babam, beste Ware aus Amsterdam. Easy easy, tamam tamam.
Dostlarım, Dari Poluchay nedir? Öncelikle bununla başlayalım. Dari Poluchay Telegram botu aracılığı ile para kazanmanızı sağlayan bir hediyeleşme sistemidir ve tamamen güvenli. Bu sistem Rusya'da doğdu ve Türkiye'ye yeni yeni gelmekte ve eminim ki sizin de çok işinize yarayacak. Başlangıçta sadece yirmi dolar hediye edip birkaç hafta içerisinde, hatta bazen bir hafta içerisinde yüz altmış dolar olarak geri alırsınız. Bu sistemi annelerimizin altın gününe benzetebiliriz. Fakat buradaki tek fark bir seferliğine sadece yirmi dolar yatırmanızdır. Yani sadece yirmi dolar yatırarak çok çok büyük kazançlar elde edeceğinize emin olun. Ve kesinlikle param gitti vesaire, kesinlikle öyle şeyler olmaz. Sisteme kaydınızı yaptıktan sonra sizi iki görev bekler. Bunlardan birisi alıcıya yirmi dolar hediye yatırmak. Alıcı kimdir? Birazdan ondan da bahsedeceğim. Ve ikinci görevde sizin gibi gönüllü iki arkadaşınızı sisteme dahil etmek. Peki gelelim Telegram botundaki Dari Poluchay sistemi nasıl işler? Bu sistemde bu şekilde sembolik tahtalar bulunur. Dış kısımda gri alanda bulunan bölümler hediye veren kişilerdir. Yeşil ve sarı alanda hediye verme görevini tamamlamış, hediye alma sırasını bekleyenlerdir. Kırmızı alanda da yani ilk katılıp yirmi dolar yatırdığınız alıcı kişidir. Siz ise sisteme ilk katıldığınızda, hediyenizi ilk yatırdığınızda sistem otomatik olarak sizi gri alana atar ve kenarlardaki sekiz gri bölüm dolup hediyelerini kırmızı alandaki hediye alan kişiye gönderdikten sonra kırmızı alandaki hediye alan kişi yüz altmış dolarını tamamladıktan sonra masadan çıkar. Ve daha sonra masa bölünüp sarı bölümde hediye almayı bekleyen kişi kırmızı bölüme geçer. Ve kırmızı alana yeni giren kişi yüz altmış dolarını alabilmek için kenarlardaki sekiz gri bölümün dolmasını bekler. Tabi o sırada kendi çevrenizi sisteme dahil ederseniz bu zincirleme daha hızlı bir şekilde ilerler. Ve siz de hızlı bir şekilde kırmızı bölüme geçersiniz ve paranızı hızlı bir şekilde alırsınız. Daha sonra bir üst masaya geçersiniz. Peki bir üst masaya geçme sistemi nasıl ilerliyor? Biraz ondan bahsedeyim. Toplamda sistemde tam altı tane statüde panosu vardı. Birbirinin aynısı olan bu panolar verilen hediyeler ve alınan hediyeler artarak çoğalır.
İlk tahtada yirmi dolar hediye verir, yüz altmış dolar hediye alır çıkarsınız. Bu yüz altmış doların altmış dolarını bir sonraki bronz tahtaya hediye verir ve bronz tahtada da dört yüz seksen dolar olarak geri alırsınız. Bronz tahtadan aldığınız dört yüz seksen doların seksen dolarını gümüş tahtaya veriyorsunuz ve sıranız geldiğinde bin dört yüz kırk dolar olarak geri alıyorsunuz. Daha sonra gümüş tahtadan da aynı şekilde aldığınız bin dört yüz kırk doların beş yüz dolarını altın tahtaya hediye olarak verirsiniz ve sıranız geldiğinde de dört bin dolar olarak alır geri çıkarsınız. Ne kadar mantıklı bir sistem değil mi? yirmi dolarla başladınız, dört bin dolarınız oldu. İşte bu sistemde bu şekilde ilerliyor. Yani sadece yirmi dolar yatırıyorsunuz, çok büyük kazançlar elde ediyorsunuz. Tabi bu sistem tamamen güvenli ve bir dolandırıcılık kesinlikle yok. Çünkü bu sistemde paranın biriktiği bir havuz yoktur. Tamamen kullanıcılar arasında geçen bir zincirleşme, hediyeleşme sistemidir dostlarım. İlk katıldığınızda kırmızıda bekleyen kişi arkadaşınız, dostunuz olabilir. Yani parayı sisteme değil şahısa gönderiyorsunuz. Siz hediye verip girersiniz, arkadan gelenler de size hediye verip girer. Bu şekilde ilerliyor. Dari Poluchay sistemine katılmak isterseniz çevrenizde kullanan yoksa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Dari Poluchay sistemi için yazdım diye mesaj atarsanız sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Dostlarım inşallah sizlere net bir şekilde anlatmışımdır. Videonun sonuna geldik. Emeğe saygı, abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Ve aklınıza takılan bir soru kaldıysa yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Bütün yorumları tek tek okuyacağım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Der Beat geht babam babam. Beste Ware aus Amsterdam. Easy easy, tamam tamam.